Arkadaşlar merhabalar. Ee, iki bin on bir model Chevrolet Cruze otomatik vites. Aracımız geriye gitmiyor. Geri vites yok. Drive aldığımızda da birinci viteste araç hareket ediyor. Sonrasında vites ikiye attığında vites boşa düşüyor. Böyle bir arızamız var. Vitesi nötr konumuna aldığımızda da aracı iteklemek istediğimizde araç hareket etmiyor. Bunun için ben şimdi aracın şanzıman yağını salacağım. Şanzıman yağını durumunu değerlendireceğiz. Sonrasında hidrolik valfleri sökmeyi düşünüyorum. Tabii şanzımanın içinde de bir problem olabilir. Şanzıman içindeki tası patlatmış olabilir. Sırasıyla hepsini söküp bakacağız ve yaptığımız işlemleri siz de göreceksiniz. Kayda alacağız. Evet. Şimdi şanzıman yağını salıyorum. Araçtan çıkan şanzıman yağı bu şekilde. Şanzımanda talaş var. Şanzıman yağı parlıyor. Bakın görebiliyor musunuz? Şanzıman yağı gümüş renginde parlıyor. Yağın kokusunu analiz ettiğimizde de yağ kokusunda bir yanıklık var. Yanık kokusu geliyor yağdan. Evet, yağımız süzülsün. Evet, hidrolik beynin kapağını çıkardık. Şimdi beyni sökeceğim. Şu an için gözle görünür bir talaş, büyük talaş parçaları görünmüyor ama beyni sökeceğiz. Bir bakacağız. Evet, kartı da beyni söküyoruz şu an. Burada onluk cıvatalar var bunun. Aynı zamanda yan tarafta da yedi milim üç adet beyni tutan cıvata var.
Bu cıvataların tabii ki e, sıralaması var sökerken. Yani ben şu an bunların hepsini gevşelttim ama normal şartlarda gevşeltme ve sıkma sıralaması var. Buna göre sıkılıp buna göre sökülmesi gerekiyor. Çünkü plastik bir plaka olduğu için bu önemli yani. Hepsini sökeceğiz cıvataların. Lokma düştü. Orada kaldı bak, şasenin üstünde kaldı orada. Görebildin mi? Ha, orada. Tamam, dursun şimdi, elle söküyorum. Evet, bakın cıvatalar bu şekilde. Uzun cıvata. Bu selenoidlerle ilgili problem yaşandığında e, bu aracın üzerinde müdahale edilebiliyor. Yani selenoid değişimleri üzerinde yapılabiliyor. Şanzımanı komple indirmeye gerek kalmıyor. E, şanzıman filtresi bakın bu şekilde. Şanzıman filtresi tabi üzerinde değişmiyor. Bunun için şanzımanı söküp dağıtmak gerekiyor. Sadece yağ değişimi yapılabilir. Evet, tüm cıvatalar söküldü. Şimdi beyni alacağız. Bu şekilde. Evet. Aracın mekatroniği bu. Hidrolik beyin dediğimiz parça. Arızalı olabileceğini düşündüğümüz selenoid valflerimiz de bunlar. Shift selenoid, vites selenoid olarak geçer. Aracın şanzıman kartı burası. Şimdi selenoidleri kontrol edeceğiz. Evet, selenoidlerimizi söktük. Bu şekilde dağıttık komple. E, selenoidleri incelediğimizde şu ara kısma baktığınızda bunda herhangi bir patlatma, e, takılı kalma yok. Buna bakıyoruz. Bu da yine aynı şekilde. Bu da takılı kalmamış. Bakın bu da aynı şekilde.
Şuna bakıyoruz. Bu da aynı şekilde. Yani aracı bilgisayara bağladığımızda regülasyon valfi e, kapalı şekilde takılı kalmış diye bir arıza kodu vardı. E, bunu kenara bir yere koyarım olmazsa bunun resmini çekmiştim. E, şu ara kısımdan baktığınızda göreceksiniz. E, bu solenoid valve patladığı zaman, yani ucundaki plastik parça koptuğunda burası kapanıyor, kapalı kalıyor yani. Bunu kastediyor. Bunda böyle bir durum söz konusu değil. Diğer solenoidlerimize de böyle bir durum söz konusu değil. Bu da yine aynı şekilde. Ve bu da kapalı kalmış konumda değil. Ancak yoğun bir mıknatıslanma, talaşlanma söz konusu. Bakın görebiliyor musunuz? Şuraları bayağı bir mıknatıs tozu, demir tozu toplamış. Bu şekilde. Ee, görünen o ki bu aracın problemi şanzımanın içinden kaynaklanıyor. Yani şanzımanın içindeki tası patlatmış olabilir demiştik videonun başında. E, bunun için de aracın şanzımanı sökülmesi gerekiyor. E, şanzıman sökülüp bakılacak. Arıza e, şanzımanın içine, içerisinde görünüyor. E, tabii ki bu solenoidlere de bir bakım yapılacak. Bunlara alıştırmalar yapılacak. E, gerekli görülürse değişimler de yapılacak. E, bunların ölçümlerini yapmak gerekiyor tabii ki. E, ölçüm yapmadan sağlam veya bozuk da diyemeyiz. E, şu kısımdan akım vererek, doğru bir akım vererek solenoidin çalışıp çalışmadığının kontrolü yapılacak. Aynı zamanda çekmiş olduğu ohm değerleri ölçülecek. Ne kadar ohm değer çekiyor bunlar ölçülecek. Ve sonrasında da tabii bu solenoidlerin değiştirilip değiştirilmeyeceğine karar verilecek. Görünen o ki aracın içindeki, şanzımanın içindeki tası patlatmış olabilir. Tabii söküldüğünde daha net bir şekilde belli olacak. Yani solenoid valve değişimi diye duymuş olduğunuz işlem e, bu yani arkadaşlar. Değişen solenoidler bunlar. Genelde şu sarı, sarı solenoidleri patlatıyor. E, bu solenoidler de tabii değiştirilip araç düzelebiliyor. Açıkçası şanzımanın içerisindeki e, yağ çok kötü durumdaydı. E, gördüğünüz zaten simsiyah olmuştu. E, bu da şanzıman yağının zamanında değiştirilmemesinden dolayı oluyor diyebiliriz. Yani şanzıman yağından dolayı da araç e, şanzımanları arıza yapabiliyor. Şimdi ben aracın şanzımanını sökeceğim komple. E, video çok uzun olmasın diye şanzımanı söktükten sonra dağıttığımızda da şanzımanın içindeki e, problemi göreceğiz.
Evet, Chevrolet Cruze otomatik şanzıman arızası için aracımızın şanzımanını söktük. Bu YouTube kanalımızda paylaşacağımız uzun bir video olacak. Şanzımanı dağıttığımızda da detaylar YouTube kanalımızda paylaşılacak.